Ah neyzenim ah, dokunma yüreğime, şu deli gönlüme. Gurura, çaresizliğe ve kendini aşma çabasına dokunma. Sadece ben bir insanım. Din, dil, ırk gözetmeksizin. Ah neyzenim ah, bakma gözlerime. Korkularla birlikte bir umuda bakar. Yoksa benim gibi senin de gözlerine bakmadan konuşan mı var? Sevgi adına, arkadaşlık adına bakma. Sadece ben bir insanım. Din, dil, ırk gözetmeksizin. Ah neyzenim ah, tutma ellerimi. Kimsesizleri tutmak ister. Bakmak ve hissetmek. Bunu fark edebilmek. Yakalamak ve sarılmak. Tutma. Sadece ben bir insanım. Din, dil, ırk gözetmeksizin. Ah neyzenim ah, dinleme kulaklarım. Duymaz arkanda ben varım sesini. Bakmaz, hissetmez, duymaz. İdrakının savaşı peşindedir. Geçim derdi ile uğraşır. Dokunma. Ah neyzenim ah. Sadece, sadece ben bir insanım. Din, dil, ırk gözetmeksizin. Sadece ben bir insanım.